Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto paralarla ilgili günlük bilgiler paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin Özel. Bugün 25 Şubat 2021 Perşembe. Hepinize iyi günler, günaydınlar diliyorum. Bugünkü analiz listemizde sizlerden gelen istekler üzerine Bitcoin, Ethereum, Tezos, Elrond, Ripple, Polkadot, Cosmos, Cardano, NEO, Chainlink ve Stellar kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri, gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini dolar endeksli dijital para olan USDT bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Her gün olduğu gibi şimdi genel piyasa özetine kısa bir göz attıktan sonra teknik verilerle videomuza devam ediyoruz. Şu an saat 07.16 itibariyle kripto para total piyasa hacminin 1.492 trilyon dolar, Bitcoin dominansının ise %62.63 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Teknik verilerimize her gün olduğu gibi Bitcoin'e başlıyoruz arkadaşlar. Şu an saat 07.16 itibariyle güncel fiyatı 50.306 dolar olan Bitcoin için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 50.982. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 51.992 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 53.627 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesi 47.712, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 46.701 ve üçüncü destek seviyesi ise 45.068 dolar olacak arkadaşlar. Bitcoin için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel verileri özetinde alımları olduğunu görüyoruz. Ethereum'a geçiyoruz. Şu an saat 07.17 itibariyle güncel fiyatı 1607 dolar. Ethereum için Fibonacci'ye göre gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 1692. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 1740 ve üçüncü direnç seviyesi ise 1818 dolar olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 1535, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 1486 ve üçüncü desteğini ise 1408 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Ethereum için ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel verileri özetinde satışlar olduğunu görüyoruz. Tezos'a geliyoruz. Şu an saat 07.18 itibariyle güncel fiyatı 3,48 dolar olan Tezos için Fibonacci'ye göre gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 3,79. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 3,91 Ve üçüncü direnç seviyesi ise 4,11 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 3,38, ikinci desteğini 3,26 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 3,06 dolardan alacak arkadaşlar. Tezos Coin için indikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı RSI satış bölgesinde ve 12,26 zamanlı MACD indikatörü de al sinyali veriyor. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü satışlar olduğu görülüyor arkadaşlar. Elrond'a geliyoruz. Şu an saat 07.19 itibariyle güncel fiyatı 114,17 dolar. Elrond için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 124,54. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 128,59 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 135,16 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 114,41, ikinci desteğini 107,35 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 100,79 dolardan alacağını görüyoruz. Şu an itibariyle Elrond birinci desteğini kırmış durumda arkadaşlar. İkinci desteği olan 107,35 dolardan tepki alabilir. İndikatör verilerine bakıyoruz. Elrond için 14 zamanlı RSI'nin nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite sinyali verirken günlük genel veriler özetinde de satışlar olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar gün içerisinde yeni katılan arkadaşlarımızın bana gönderdiği maillerden anladığım kadarıyla buradaki RSI, MACD ve ATR indikatörlerinin anlamlarını bilmeyenler var. Bu konuda çok sorular geliyor. Bunların detaylı anlatımı videolarımızın açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Oradan okuyup bilgi edinebilirsiniz. Ripple'a geçiyoruz. Şu an saat 07.21 itibariyle güncel fiyatı 0,470 dolar olan Ripple için Fibonacci'ye göre gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 0,491. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,502 ve üçüncü direnç seviyesi ise 0,521 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,455, ikinci desteğini 0,443 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 0,425 dolardan alacak arkadaşlar. Ripple için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI nötr bölgesinde ve 12,26 zamanlı MACD indikatörü de al sinyali veriyor. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de nötr olduğu görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar fiyatlardaki yükselişler ve kar satışlarıyla birlikte gerçekleşen fiyat düşüşlerindeki volatilite farkı çok yüksek olduğu için işlemlerinize kesinlikle stop loss seviyesi belirlemeden ve stop loss yapmadan girmeyin arkadaşlar. Her zaman için stop loss sizin faydanıza olacaktır. Bunu hatırlatmak isterim. Polkadot'a geliyoruz. Şu an saat 07.22 itibariyle güncel fiyatı 33,42 dolar. Polkadot için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 35,89. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 36,74 ve üçüncü direnç seviyesi ise 38,13 dolar olacak.
Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 33,12, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 32,26 ve üçüncü desteğini ise 30,88 dolardan alacak arkadaşlar. Polkadot için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite sinyali verirken günlük genel veriler özetinde de alımlar olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar fark ederseniz fiyatlar konusunda detaylı açıklama yapmıyorum. Sadece gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyeleriyle birlikte indikatör verilerinden gelen sinyalleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Detaylı bilgileri kısmet olursa kısa zaman içerisinde canlı yayınlarda hem sizden gelen sorular üzerine hem de eğitim amaçlı paylaşımlar yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Cosmos Atom Coin'e geliyor. Şu an saat 07.24 itibariyle güncel fiyatı 19,18 dolar olan Cosmos için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 20,66. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 21,04 ve üçüncü direnç seviyesi ise 21,67 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda Cosmos için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci destek seviyesi 19,40 ki şu anda birinci destek seviyesini kırmış arkadaşlar. İkinci destek seviyesi 19,02 ve üçüncü destek seviyesi ise 18,39 dolar olacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. Cosmos için ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini alıyoruz arkadaşlar. Cardano'ya geliyoruz. Şu an saat 07.25 itibariyle güncel fiyatı 1,03 dolar olan Cardano için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 1,07. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 1,11 ve üçüncü direnç seviyesi ise 1,18 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesi 0,94, ikinci destek seviyesi 0,89 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi 0,83 dolar olacak arkadaşlar. Cardano için indikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Neo'ya geliyoruz. Şu an saat 07.27 itibariyle güncel fiyatı 40,20 dolar olan NEO Coin için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 43,38. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 45,10 ve üçüncü direnç seviyesi ise 47,89 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 37,79, ikinci desteğini 36,07 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 33,28 dolardan alacak arkadaşlar. İndikatör verilerine baktığımızda NEO Coin için 14 zamanlı RSI'nin nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de alımlar olduğunu görüyoruz.
Chainlink'e geliyoruz. Şu an saat 07.28 itibariyle güncel fiyatı 26,90 dolar. Chainlink için Fibonacci'ye göre gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 29,09. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 30,20 ve üçüncü direnç seviyesi ise 31,99 dolar olacak. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci desteğini 25,49. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 24,38 ve üçüncü desteğini ise 22,59 dolardan alacak arkadaşlar. Chainlink için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü Chainlink için yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini alıyoruz arkadaşlar. Stellar'a geliyoruz. Şu an saat 07.29 itibariyle güncel fiyatı 0,401 dolar olan Stellar için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 0,427, ikinci direnç seviyesi 0,442 ve fiyatın buradan da yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 0,467 dolar olacak. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci desteğini 0,377, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,362 ve üçüncü desteğini ise 0,336 dolardan alacak arkadaşlar. Stellar için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin nötr bölgesinde, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini alıyoruz. Arkadaşlar soru, öneri ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Günlük analiz videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve yanındaki zil sekmesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olmuştur. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Tekrardan iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.